Ana, senin aklından ne geçer? Babamın daha kırkı çıkmadı. Sen ne diyor bu düğünü bu kadar erken istersin?
Babanın yokluğu benim de canımı yakar. Giden sade senin baban değildi. Benim erim, obamın beyi, otağımın direğiydi. Benim de yüreğim yanar.
Senin yüreğin böyle mi yanar ana? Toy der durursun. Sen sözünü söylediysen ben de söyleyeyim. Benim yasım bitene dek toy olmayacak.
Ben sana toy mu derim, düğün mü derim Alçiçek. Ama bu nikah olacak. Olmak zorunda. Hala bunu ne dev yaptığımı anlamaz mısın? Bu posta iyi bak. Beyler posta olmama imdi ses etmez. Ama acımız sağlanda sesleri evvelkinden daha gür çıkmaya başlayacak.
Yoksa sen...
Beyler sesini çıkaramadan ben posta Aktemur'u oturtacağım.
Aktemur mu? Ama o istemez. Yenişehir'in subaşısı o.
İsteyecek. Başka çare yok. Aktemur posta oturmazsa Kargın obasını unut kızım.
Aktemur'u azıcık tanırsam bunu kabul etmeyecektir.
Edecek. Sen onun sevdiği hatun değil misin? Onu ikna edeceksin.
Nasıl edeyim?
Alçiçek. Aklını kullan kızım. Sen istedikten sonra ona her bir şeyi ettirebilirsin. Ama bil ki bunu benim için değil, kendin için de değil. Babanın emaneti, obamız için yapacaksın. Şimdi git, Aktemur'la konuş.
Bengi Hatun, Aktemur'u posta oturtmak ister.
Sen ne dersin bala? Kim dedi bunu?
Kimsenin bir şey demesine lüzum yoktur. Bengi toyu ne deyü tezden kurdur dersin.
Posta kendine oturmaz mı? Ne diye kalkar da Aktemur Bey'e oturtur anlamam. Hem daha Eren'in yası var. Ha? Eder mi böyle bir iş?
Bengi. Etraflıca hesaplamış. Tabii ya. Yas bitende beylerin ayaklanacağını iyi bilir.
Bilir ya. Beyler ayaklanmadan evvel de Aktemur'u posta oturtacak.
Aktemur'u bey yapıp gönlünce kullanacak ha? Yo, Aktemur buna asla izin vermez. Yo.
Aktemur akıllı çocuktur. Osman Bey'den izinsiz iş etmeyeceğini bilir. Ama aynı Aktemur merhametlidir de. İnşallah merhameti onu hataya düşürmez.
Evladımı oyununa alet etmesine izin vermem Malhun. Öyle Aktemur'u posta oturtup gönlünce kullanamaz. İzin vermem.
Al çiçek izin vermez ki buna.
Dua edelim de razı gelmesin.
Kimin rızası, kimin kelamından ziyade asıl mesele tüm bunları Osman Bey öğrenince ne diyecek?